Ride till I can't no more. I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir videodan selamlar ve sevgiler. Ben Okbasket. Bu kadarı da yok artık. Dünkü videomuzda yine şov yaptık. Kadınlar Dünya Kupası'nda Kolombiya Jamaika maçına sekiz buçuk korner üst demiştik, geldi. Fransa Fas karşılaşmasına ise Fransa'dan bol gollü bir galibiyet beklediğimi söylemiştim. dört sıfırlık skorla Fransa kazandı. P S V Eindhoven Sturm Graz karşısında ilk yarıyı önde kapattı. O tahminimizde değerlendirenleri güldürdü ve Ljubljana Galatasaray karşılaşması için olan tercihimizde videoyu çektiğim saat itibariyle devam ediyor. Bakalım ne olacak? Ağustos ayı kasası tam gaz devam ediyor. Yine orada da güzel bir başlangıç yaptık. Ağustos ayı kasasının ilk kuponunu herkese açık bir şekilde paylaşmıştım. Bir kereye mahsus olmak şekilde ve Malmö Halmstad, Varbergs Mjällby karşılaşmalarından oluşan kombinemiz kazanmıştı. Değerlendirenlerin yüzünü güldürmüştü. İkinci kuponda ise Rakow Aris karşılaşmasına maç sonucu bir, Braga Bakatu karşılaşmasına iki buçuk üst demiştik. Yine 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 kazandı. Altın üyelik ve platin üyelikten arkadaşlarımızla paylaşmıştım bu kuponu. Ağustos ayı kasası sistemi katıl butonundan gelen altın üyelik ve platin üyelik edinen arkadaşlarımızla paylaşılıyor. Bunu tekrar vurgulayayım. Şimdi bu videoda gündemimizde W N B A heyecanı yer alacak ve yine Avrupa'da futbol heyecanı, Konferans Ligi üçüncü eleme turundan Gent Pogon, Şampiyonlar Ligi üçüncü eleme turundan Rangers Servette karşılaşmaları yer alacak. Evet arkadaşlar, önce W N B A karşılaşmalarını sizlere sunayım. Ardından yine katılın ayrıcalıklarından bahsedeceğim. Onu araya sıkıştıracağım çünkü sizleri kazanmaya davet ediyorum ısrarla. Sonrasında ise günün Avrupa maçlarına, Gent Pogon ve Rangers Servette maçlarına değineceğiz. Chicago Sky Minnesota Lynx karşılaşmasıyla başlayalım gündemimize. Kronolojik olarak ilerleyelim. Önce gecenin maçları diyelim. Bu karşılaşmada iki takımdaki eksik isimlere bakacak olursak Chicago cephesinde, Chicago Sky takımında Ruthy Hebard dışında bir eksik bulunmuyor. Diğer tarafta Minnesota'da ise şöyle bir baktığımızda Natalia Achonwa dışında bir eksik bulunmuyor. Bangham'ın oynayabilecek duruma geldiğini koç tarafından süre bulursa söyleyelim. Chicago Sky'ın maça Cooper, Williams, Marina Mabrey, Alana Smith ve Williams'la başlamasını bekliyoruz. Bu alanda tabii Elizabeth Williams takımın önemli oyuncularından birisi, otuz yaşındaki isim. Minnesota'nın ise maça Kyle McBride, yine ülkemizden tanıdığımız, yakından bildiğimiz bir oyuncu. otuz bir yaşındaki artık tecrübeli diyebileceğimiz isim. Lindsay Allen, Miller, Collier ve Shepherd'la başlayacağını düşünüyoruz maça.
İki takımın da tempoyu sevdiğini söyleyebiliriz. Chicago Sky bu sezon W N B A'de şu ana dek çıktığı yirmi yedi maçta on iki galibiyet alırken Doğu'da beşinci sırada. Minnesota Lynx ise yirmi sekiz maçta aldığı on üç galibiyetle Batı'da üçüncü sırada yer alıyor. İki takımın da tempoyu sevdiğinden bahsettik. Bu karşılaşmada doğal olarak üste yönelmeyi düşünüyorum. Minnesota'nın özellikle kısalarla, Chicago Sky'ın ise boyalı alanın etkili olacağı görüşündeyim. yüz altmış üç buçuk varimi biraz yüksek ama üst denenebilir. Phoenix Mercury Washington Mystics karşılaşmasıyla devam ediyoruz. Türkiye saatiyle beşte oynanacak bu mücadele. Phoenix Mercury'de bu karşılaşmada Diggins Smith ve Shey Peddy oynamayacak isimler. Diğer tarafta Washington Mystics'te liste bir hayli kabarık. Elena Delle Donne'un takımın süperstarının oynaması beklenmiyor bu karşılaşmada. Öncelikle buna değinelim. Ufak da olsa bir oynama ihtimali var ama oynamama ihtimali daha yüksek. Ariel Atkins, Shakira Austin ve Kristi Toliver da oynamayacak isimler Washington Mystics'te. Washington'ın maça Natasha Cloud, Walker Kimbrough, Sykes, Hawkins ve Hines Allen'la başlamasını bekliyoruz. Phoenix Mercury'nin ise Diana Taurasi, yılların eskitemediği yıldız oyuncu, W N B A tarihinin en büyük yıldızlarından, kırk bir yaşın tecrübesi. Jefferson, Turner, Cunningham ve tabii ki olaylı bir başka oyuncu. Kariyeri de özel hayatta olaylı bir oyuncu Brittney Griner ile başlayacağını düşünüyoruz. Phoenix çok tecrübeli oyunculardan kurulu ama artık yaş ortalaması bir hayli yüksek olduğu için işin savunma tarafında sıkıntılar yaşıyorlar. Yine de eksiklerle dolu Washington Mystics karşısında ben kazanabileceklerini düşünüyorum. Sezondaki <laughs> nadir galibiyet anlarından birisi olabileceğini düşünüyorum Phoenix Mercury adına. Ki Washington Mystics de son dönemde kötü basketbol oynuyor. Maç sonucu bir görüşüm bu karşılaşma ile ilgili olarak mevcut. Şimdi gelin şu katılım ayrıcalıkları neler de Ağustos ayına özel. Onları tekrar hatırlayalım. Sonrasında hiçbir yere ayrılmayın. Gent Pogon Rangers Servette karşılaşmalarından bir kombine oluşturacağız. Ağustos ayına özel katıl ayrıcalıklarının sunulduğu video ile karşınızdayım. Yeni ayda özellikle futbolda yerel liglerin başlamasıyla bülten bir hayli çeşitlenecek ve biz de yeni kasa sistemleriyle karşınızda olacağız. Ligler başlıyor, heyecan başlıyor. Süper Lig, La Liga, Premier Lig, Hollanda Eredivisie gibi ligler on bir Ağustos'ta başlayacak ve futbolda da heyecan yeniden başlamış olacak. Burada bizim Ağustos ayı kasası sistemimiz olacak. Ağustos ayı kasası sistemi katıl butonundan destek veren altın üyelik ve platin üyelik paketlerini edinen arkadaşlarımıza özel bir sistem olacak. Bu sistemde ay boyunca toplamda yirmi kupon paylaşılacak. Ani ve in-, ani iniş ve çıkışlardan ziyade hedefimiz ay sonunda kârda olmak olacak.
Güven seviyesi, form durumumuz ve çeşitli faktörlere bağlı olarak oynama birimleri de kuponların belirlenecek. Burada hedefimiz, tekrar vurguluyorum, kazanma ve kaybetme psikolojilerini yöneterek ay sonunda kârda olmak. Ayrıcalıklarımızdan bir diğeri ise Kasa Voley. on beş Ağustos üç Eylül tarihleri arasında oynanacak olan Kadınlar Avrupa Voleybol Şampiyonası organizasyonundaki maçlardan bir kasa sistemi oluşturacağız. Bu kasa sistemimizde de yine ana paketlerimiz olan altın üyelik ve platin üyelik paketlerine sahip arkadaşlarımıza erişim sunacağız. Bu kasamızın on on beş kupon aralığından oluşmasını planlamaktayız ilk etapta. Bu sistem ile özellikle gündüz kuşağını renklendirmeyi hedefliyoruz. Sabit bir birim ilerleyeceğimiz ve organizasyon sonunda kârda olmayı hedeflediğimiz kasa sistemlerinden birisi olacak. Ayrıca kasa voleye ek olarak yine Kadınlar Avrupa Voleybol Şampiyonası maçlarına zaman zaman canlı teklilerde paylaşılacak. Ayrıcalıklarımız saymakla bitmiyor. Bir diğer ayrıcalığımız W N B A kasası. Normal sezonun W N B A'de son bölümüne giriliyor. Sonuçların artık kestirilmesi daha mümkün olduğu bir dönemdeyiz. Normal sezonun son bölümü ve playofflar için oluşturacağımız, geceleri renklendirmeyi planladığımız W N B A kasasına katıl paketlerinden N B A ile Euroleague özel paket, altın paket ve platin paketlere sahip olan arkadaşlarımız erişebilecek. Hedefimiz yine kazanma ve kaybetme psikolojilerini yöneterek organizasyon sonunda W N B A bittiğinde kârda olabilmek. Bu sistemimizin oran aralığını ise iki ila dört doksan bir arasında öngörmekteyiz. Yani bu sistemdeki kuponlar iki oran ile dört doksan bir oran arasında bir bantta olacak. Alt paket üyeliklerimiz için de bir ayrıcalık yapmak istedik. Günün teklisi. Alt paket üyeliklerimiz günün teklisi ayrıcalığına erişecekler. Her gün mutlaka günün teklisi paylaşımını yapmaya çalışacağım. Bülten el verdiği sürece tabii ki. Ama aksatacağımızı, özellikle Ağustos bülteninde maçlar çoğalmışken aksatacağımızı zannetmiyorum. Her gün yapılan ilk paylaşım bronz üyelik ve üzeri paketlere, ikinci paylaşım gümüş üyelik ve üzeri paketlere, yani gümüş üyelik, N B A ile Euroleague özel üyelik, altın üyelik ve platin üyeliklere. Üçüncü ve sonraki paylaşımlar ise tabii olursa W N B A ile Euroleague özel, altın üyelik ve platin üyelikten arkadaşlarımıza yapılacak. Platin üyelikten arkadaşlarımıza ekstra özel videolar gelecek. Yakın zamanda canlı yayınlara da başlayacağız. Onu Eylül ayının ayrıcalıklarında sizlere tanıtmayı planlıyorum, nasip olursa. Evet, Ağustos ayının ayrıcalıkları bu şekilde. Futbolda organizasyonlar başlıyor, bülten genişliyor. Kazanma, kazanma şansımız da doğru orantılı olarak artıyor. Sizler de katıl butonunun ayrıcalıklarından faydalanmak isterseniz bu videonun hemen altında yer alan abone ol butonunun yanındaki katıl kutucuğuna tıklayarak dilediğiniz paketi seçebilir, seçtiğiniz paketteki ayrıcalıklardan faydalanabilirsiniz. Şimdiden hepinize teşekkürlerimi iletiyorum. Evet, gelelim günün maçlarına. Gent Pogon'la başlayalım. Futbol karşılaşmalarına biraz daha hızlı değineceğim. Konferans Ligi üçüncü eleme turundaki mücadele Gent lige hızlı başladı. Önce Kort iki, ardından Mechelen deplasmanındaki galibiyet de atlarını Belçika Ligi'nde ilk iki hafta itibariyle üst sıralara yazdırdılar. Konferans Ligi'nde de Zilina'ya karşı iki maçta on gol bularak kazandılar. Çok formdalar. Pogon'a karşı da ben Pogon'a karşı da ben net bir galibiyet alacaklarını düşünüyorum. Maç sonucu bir görüşüm mevcut. Rangers Servette mücadelesi Türkiye saatiyle yirmi bir kırk beşte başlayacak bu mücadele. İki takım da son dönemde formsuz, sezona iyi giriş yapmadı diyebiliriz. Rangers'tan bahsederken Kilmar-, Kilmarnock deplasmanında İskoçya'da bir sıfırlık mağlubiyetle sezona başladı Rangers. Hazırlık karşılaşmalarında da gerek Newcastle'a, gerek Olympiakos'a karşı, gerekse Hoffenheim'a karşı sahada iyi skorlar elde edememişlerdi. Servette cephesinden bakacak olursak onlar da İsviçre Ligi'nde Zürih ve Oşi ile berabere kaldılar. Geçtiğimiz sezonki performanslarından uzaklar. Genk'i iki maç sonunda penaltılarla eleyerek buraya gelmişlerdi. Ben Rangers karşısında Servette'in çok şanslı olduğunu zannetmiyorum. Tecrübenin konuşacağı görüşündeyim. Rangers'ın kazanacağını düşünüyorum. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Bir sonraki günde, bir sonraki videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.